Şu Blackpink'i hiç sevmiyorum. Sevmenin nedeni fanları bu arada. İlk defa dinleyeceğim, bakacağım. Kur'an çarpsın ilk defa dinliyorum bak. yüz elli dokuz milyon ne oğlum? iki milyar. Yemin ederim beğenmedim bu arada. Katse. O daha iyi. Katse daha iyi ama Katse daha iyi bence. Katse daha iyi abi. Bir önceki abla iyiydi, bir de bu iyi. Bu ikisi hariç diğerleri bence beş para etmez gibi duruyor. Yeni mi çıktı lan bu? En sevdiğim kısım şuydu. Bak bura. Bir daha dinleyeyim mi ya? Burası ba- abla bayağı iyi yapmış. Oğlum bu şarkı. Oğlum bu şarkı bayağı iyi. Oğlum neymiş bu? Bayağı iyi lan.
No one
Bu rap kısmı iyi lan. Bu abla iyi. Yemin ederim Blok üçten Lvbel C beşten daha iyi rap yapıyorlar. Bayağı iyi oğlum. Ananı sikeyim. Oha. Oğlum bundan iyisi yoktur bence daha. yirmi üç yaşında adam Blackpink fanı oldu ya, şaka gibi.